EYT başlığı çokça sorular geliyor. Bu konuya ilişkin detayları biraz konuşalım. Başvuru aşamalarını da yine birazcık konuşmak istiyoruz.
Konuşalım.
Ödeme takvimi bir yandan Sayın Bakan'dan açıklamalar da geldi. İşte Eylül sonrası olacak ödemeler diye bazı haberler ortaya atılmıştı.
Evet.
Siz de burada biraz konuşmuştuk. Bununla ilgili önce o açıklamayla başlayalım mı? Ne dendi, ne olacak bu ödeme işi?
Olur. Şimdi biz geçen hafta da seninle konuşurken hani böyle Eylül'de, Ekim'de bir söylentiler ortaya atılıp insanların kafaları karıştırılmaya çalışılıyor demiştim. Bir yandan da Sosyal Güvenlik Kurumu'nda bu çalışmaların çok ciddi şekilde ve yoğun bir şekilde devam ettiğini söylemiştim. Netice itibariyle insanlar E-Devlet'ten başvuruyorlar. O başvuru Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından sisteme giriliyor. Sonra gidip bizzat başvuranların formları gene sisteme giriliyor. Netice itibariyle Sayın Bakan da yaptığı açıklamada Nisan ve Mayıs'ta en geç maaşların bağlanacağını, böyle Eylül gibi söylentilerin boş olduğunu söyledi. Tabii Nisan ve Mayıs'ta bağlanacak aylıklar Mart'ta başvuranlar açısından. Birazdan o takvimi anlatacağım ben. Ama şu nasıl EYT başvurusu nasıl yapılıyor? Hani orada
Hazal'dan müsaade isteyelim. Arkaya gidelim o zaman. Arkaya açmışlar madem arkadaşlarımız.
şöyle bir memur arkadaşlarımız ne yapıyor ona bir bakalım istersen.
Bakalım.
Şimdi bir kere geldi.
Ben önce bir salonu toplayayım biraz.
<laughs> Peki.
Geliyorum hemen.
<laughs> Evet, ben öyle bıraktım. Şimdi diyelim ki o bilgi memur arkadaşımızın önüne geldi. Yani sizin başvurunuz geldi. Ne yapacak? Hemen diyorlar ki ya bas bir enter'e, herkes emekli olsun. Bu da mümkün mü? Mümkün. Yani basarsın enter'e, herkes emekli olur. Sonra dersin ki bak sen hak sahibi değil misin? Ver bakalım verdiğimiz maaşları. Ondan sonra başka skandallar ortaya çıkar.
Kaos.
Evet. Tam kaos olur söylediğin gibi. Dolayısıyla memur arkadaşımız şu işlemleri yapıyor. Önce hak sahibi mi ona bakıyor. Nedir? Bu yasa kimi kapsıyor? 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olanları kapsıyor. Önce ona bakıyor. Hak sahibi mi? Yani primini ve yıl şartını tamamlamış mı? İkinci aşamada ona bakıyor. Bak bu bakma işleri birkaç ekranda olduğu için biraz zaman alıyor. Üçüncüsü GSS ve prim borcu var mı ona bakıyor. Yani bir Bağkur borcun var mı? Genel sağlık sigortası prim borcun var mı? Bu borçlar olduğu sürece emekli olunamıyor. Üçüncüsü başka kurumlarda tescilin var mı? Yani daha önce memur oldun mu? Daha önce Bağkurlu oldun mu? Veya SSK'lı oldun da sonra Bağkurlu mu oldun? Bir de ona bakılıyor. Eğer onlar varsa ilgili Sosyal Güvenlik Müdürlüğü'ne bir yazı yazılıyor. Oradan bilgi isteniyor. Hani bunun Bağkur'u ile ilgili hizmet birleştirmesi yapması gerekiyor vesaire. Farklı primlerin çakışması kontrol ediliyor. Yani siz hem Bağkurlu hem SSK'lı olmuşsunuz, farklı primler çakışmış mı? Burada da bir arıza çıkabilir. Bütün bunlar kontrol edildikten sonra hiçbir şey yoksa, yani sizin bütün şartlarınız tamamsa size bir tahsis numarası veriliyor. Zaten o tahsis numarasını da E-Devlet'ten görüyor arkadaşlarımız. Ondan sonra da maaş bağlama işlemi yapılıyor.
Artık EYT'lisiniz.
Evet, emeklisiniz diyelim.
Şimdi bir emeklisiniz.
Evet.
Şimdi bir tane daha konuşulan başlık hemen Hazal gönderdi.
Heh.
Benim son başvuru tarihim ne? Ne zaman başvurursam ne olur? Hakkımı kaybeder miyim? Nisan'da başvuramadım, işte Mayıs'ta başvurabileceğim, günüm öyle dolacak, ne olacak?
Evet.
Bütün soruların kapsamlı cevabını rica edeceğim.
Bir de bu yapılacak zamlardan nasıl faydalanacağım onu da anlatayım.
Faydalanacağım.
Şimdi Mart'ta başvuranlar, çok arkadaşımız Mart'ta başvurdu zaten. 1 milyon 600 bin kişiyi bulmuş. 2 milyon 250 bin ilk etapta emekli olacak EYT'li vardı. Neredeyse 3'te 2'si başvurmuş. Bir kısmı zaten özellikle memurların başvurmadığını söyledi Sayın Bakan da. Memurlar hani emekli olmak istemiyorlar. Bir süre daha çalışmak isteyenler var. Yine iş yerinden bazı iş yerleri emekli çalıştırmak istemedikleri için başvurmayanlar var. Şimdi Mart'ta başvuranların hakları neler? Bir kere Nisan maaşını alacaklar. Nisan'dan Mayıs'a olan.
Bunlar Mart'ta başvuranlar.
Mart'ta başvuranların hakları Nisan'ın 1'inden itibaren maaşları çalışmaya başlayacak. Dolayısıyla Nisan maaşını alacaklar.
Yani şu an çalışmaya başladı maaşlar.
Tabii ki. İşte çalışmaya başlayan o maaşın farkını alacaklar. Değil ayın 20'sinde alacaklarsa ki hesabını burada yapmıştık hatırlarsan. 20 günlük fark alacaklar ya da 19 günlük fark alacaklar. 2, 3 Ramazan Bayramı ikramiyesini alacaklar. Ayın 20'sinde Ramazan Bayramı'nı idrak edeceğiz inşallah. Onun öncesinde bir hafta öncesinde zamlı olarak 2000 liralık Ramazan ikramiyesini alacaklar. 3, Haziran'da Kurban Bayramı ikramiyesini alacaklar 4, yani dördüncüsü ve Temmuz ayında yapılacak enflasyon artışı maaşlarına direkt yansıyacak. Atıyorum işte %30 oldu enflasyon, artış %30 yansıyacak ya da 15 puan ne bileyim refah payı verildi %45 yansıyacak gibi. Onu Temmuz'da konuşacağız.
Tamam.
Gelelim Nisan'da başvuranlar, bir ay yani bu ay içinde başvuranlar hangi haklara kavuşacak?
Nisan.
Mayıs maaşını alacaklar yine. Bak Nisan maaşını kaçırdılar tabii Nisan'da başvurdukları için. Maaş farkını alacaklar, Kurban Bayramı ikramiyesini alacaklar ve Temmuz maaş zammını alacaklar. Neyi kaçırdılar? Nisan maaşını ve Ramazan Bayramı ikramiyesi. Peki Mayıs'ta başvuranlar ne olacak? Hemen ona bakalım.
Evet.
Haziran maaşı alacaklar, yani bir ay sonraki maaş. Yine Haziran'daki maaş farkını alacaklar. Kurban Bayramı ikramiyesini onlar da alacak. Temmuz maaş zammı onların da maaşlarına yapılacak.
Haziran gelecek.
Haziran'da başvuranlar Temmuz maaşını alacaklar, Temmuz maaş farkını alacaklar ve Temmuz maaşını zammı onların maaşlarına da yansıyacak. Niye? Temmuz zammı ayın 3'ünde yapılacak, onların maaşı 20'sinde ödenecek. Şimdi bundan sonra başvuranlar Temmuz zammı alamayacaklar mı? Ya da bu başvuranlar Ocak zammından faydalanamayacaklar mı?
Faydalanamayacak mı?
Hayır, 2023 yılında başvuran herkes 2023 yılında yapılan bütün zamlar onların maaş hesaplarında kullanılacak. Yani 2023'ün Ocak ayında yapılan zam da Temmuz ayında yapılan zam da onların maaş hesaplarında kullanılacak. O yüzden de bir hak kaybı burada olmayacak.
Peki.